Bismillah diyelim, yürüyelim. Şuurlu nasıl olacağız peki abi? E kurban, şuurlu olmamız için şuurlu insanlarla olmamız lazım. Kendimiz şuurlu direkt olamayız. Çünkü biz yıllarca delaleti hidayet zannettik. Yani biz bizde kaldıkça şuursuz dolanacağız. E, şuurlu olmak istiyorsan Allah için gönül muhabbeti olan insanlarla olacaksın. E, Sultan Saki Kaddesallah'dan istifade eden manevi olarak e, onunla olanla olursak şuurlu oluruz. Çünkü mürşidden almak gerçekten zordur. Aldığını zannetmek çok kolay, çok basit. Bugünün zaten hastalığı değil mi bu? Allah Azze Celle Celle rızasında olmak çok basit. Bugünün hastalığıdır bunlar. Allah'tan emin olmak, gazabından korkmamak. Anladın mı? E, bunlar çok basit. Bunları zaten gösteriyorlar. Ölümde imansız ölme korkusu yok ki. Birisi söyleyince şu anda işitiyor ya adam, hemen o tribe giriyor. Nefis çok güçlü, şeytan çok güçlü. Hemen diyor ki ben imansız ölmekten korkuyorum. Şu anda işittiği için onu söylüyor. Gün içinde yaşantıda böyle bir dünyamız yok ki. Gayet rahat yaşıyoruz. Aynı döngüde dönüyoruz kader üzerinde. Pişmanlık bile yok. O kadar Allah Resulü'nü bilmiyorsun ki bilmediğin bir. Şimdi Allah Resulü'nün hadisleri o kadar çok ki bir de derin bir ilim lazım. Hadis ilmi var. Aa, haberimiz yok. Bir hadisi işittiğimiz zaman biz hemen ondan amel etmeye çalışıyoruz. Aslında nice hadisler var, hadisin ilmi var. Yani ehil değiliz, alim değiliz. Düşün yani. Kendimize sorsak, nefsimize sorsalar biz sünnete uyuyoruz diyoruz ya. Ulan kaç tane muhalefetim var? Buna bakan yok. Şimdi hiç dedim mi kendine? Sofi hiç dediniz mi siz kendinize? Ben Allah Resulüne kaç tane muhalefetli yaşantımda kaç tane, kaç kere muhalefet ediyorum günde? Yok. Ben Rabbime e, ne kadar çok gün içinde muhalefet ediyorum. Sıfır ha sıfır sıfır. Şuur aramayın. Kendinizde sizin şuur yok kardeşler. Kalbiniz çalışmıyor. Zikir çekiyor, sevap alıyorsunuz. Namaz kılıyorsunuz, sevap alıyorsunuz. Bak burası farklı. Müslümansınız. Elhamdülillah. Sofisiniz. Elhamdülillah. Ama şuurunuz yok. Delalette yaşıyorsunuz. Delalette yaşamazsınız bizim şu kalbimize gelen size de gelirdi güzel kardeşim. Size şeytanlardan geliyor. En basitinden hayra yönelmeye çalışıyorsunuz. Gidemiyorsunuz. Düşüncelerinizi hatırlayın şimdi. Vesveselerinizi hatırlayın. Böyle bir iman mı var? Hayra gideceğim. Nefsim ve şeytanımı bil, bilirsem yemem. Bak şimdi ben yürüyorum, hayra yürüyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Şeytan gelse tükürü kovalarız elhamdülillah. Besmele çekeriz. Bu kadar basit. Ha şimdi farkımız var. Çok farkımız var. E şuur o zaman sen dediyse bak burada var. O zaman ne lazım? Şuurlu insanlar olmak lazım. Olacağız. Ne kadar mücadele ve teslim olursak bir gün ben de şuurlanacağım. İtikat budur. Hani şimdi şuur nedir ben anlatayım. Ha tamam anladım, şuurlandım. Zaten bizi o taklaya getirdi. Allah bize hidayeti verdi, neşeyi verdi, mutluluğu verdi. Biz onu aldık, kendimize mal ettik. O günden beri kürek sallıyoruz. Sofimiz, sofiz, bir daha söylüyorum bak, vesvese yapmayın. Müslümanız, Müslümanız. Ama Allah'ın makbul saydığı bir durum yok ortada. Biz ortada kalmışız. E son nefeste belli olacak. Ama uyanırsak, şuura geçersek, şuurlanırsak, yani şuurlularla şuurlandığımız zaman işte o zaman e, bu kardeşiniz gibi olacaksınız. Kalbiniz, gönlünüz sultandan alacak. Ama şimdi dönün, düşünün Allah için. E kendi kendinize siz sultana bağlı olduğunuza inanmışsınız. Gönlünde olduğuna inanmışsınız. Zan yapmışsınız. Tutarsa, tutmaz kardeşim. Tutmaz kardeşim. Kendinize şöyle diyeceksiniz. Arkadaş, benim zanlarıma bakıyorum. Bir adam çıkmış, günahkar, gerçekten günahkar olduğunu gerçekten söylüyor, samimi söylüyor. Adam bülbül. Bunun kalbine bu geliyorsa benim niye gelmiyor demeniz lazım. Her sorunun manevi de, manevi katta, manevi durumda cevapları patır patır adamın kalbine akıyor. Lan bu sofi ise ulan ben neyim demeniz lazım. Burada bir gariplik yok mu? Bu da sofi, ben de sofi. Bu da zikirli, ben de zikirliyim. Hatta ben ondan, yani siz benden daha öndesinizdir. Her gün dergahda gidiyorsunuz maşallah. Hizmette benden çok iyisinizdir maşallah. Ama bakıyorsunuz peki niye bize gelen size gelmiyor? Bir düşünün bakalım şöyle. Aynı mürşidin evladıyız maneviyatta. Niye yok? İşte niyesini anlatıyorum işte kardeşim. Siz zamanda vaktinde hidayeti aldınız ama ne yaptınız? Sormadınız, mürşitlere varmadınız. E biz zaten bunu anlatıyoruz değil mi? Biz Gavsım zamanında Gavsım'ın dizinin etrafından ayrılmadım. Ta ki son yıllara kadar, yani o kapanma oldu bilmem ne bilmem ne oldu zaman kadar. Her şeyimi sordum. Yaşantımı sordum ya. Her şeyimi, evlilik dahil her şeyimi.
E, farkımız olacak işte. İşte fark bu. O yüzden Allah Celle Celaluhu mürşidin tasavvufiyetini bizim kalbimize nakşediyor. Sizde bu yok. Anladınız mı kardeşim? Şuur da bu. Ha, şuur ama bir daha söylüyorum. Nefis şöyledir. Şuuru bir sorayım, öğreneyim. Tamam şuurlan öyle bir dünya yok. Bu şey gibi kemalatı ben anlatayım kamil olur. E, ama nefis hep böyle aptal, ahmak. E, kitap size, ilim size ne diyor? Ahmak diyor, cahil diyor. Öyle diyor size diyor, bana demiyor ha, size diyor. Ama alan yok üzerine. Üzerine alan yok. Neden? İşitti. İçindeki hakikat nefsi, e, şuur, o ben de A babası var. Çünkü neden? Sizin itikadlarda kemalat var. Sizin itikadlarınız öyle inanıyorsunuz. Siz kendinizi görseniz, nefsinizi bilseniz Rabbinizi bileceksiniz. Böyle değil mi? Şimdi dönün, çıkın bu sohbetleri kesin. Bütün herkes için geçerli olan itikadı biz anlatıyoruz. Hepiniz kendinizce mutmainsiniz. Rabbinizden razısınız. Rabbiniz de otomatikman sizden razı olmak zorunda oluyor. E, sultan deseniz aşıkısınız. Gönlündesiniz. Öylesiniz. Şimdi gelmiş bir tane günahkar nah öyle diyor. E bunu benimsemek kolay mı zannediyorsunuz? Öyledir bu işler. Nasihat böyledir. Hakikattir. E şimdi düşünün. Kendi içinizde etrafınıza bir bakın. Hep birbirinizi poflama, pop poflama. Allah için ilim mi sohbeti yapıyorsunuz siz? Öyle mi zannediyorsunuz? E Molla geliyor dergaha, nasihat ediyor, sohbet ediyor değil mi? Siz zannediyorsunuz ondan istifade ediyorsunuz. Sevabı alıyorsunuz, bir daha söylüyorum. O başka. İstifaden yok kardeşim. Çünkü neden? Ee, şey hatırlayın sohbeti, Besmele'yi. Nasıl her işin başı Besmele ise güzel şekilde tarikata girip de hidayet üstüne gitmedikten sonra kardeşler nefsi beslersiniz. Nefs de sizi esir alır. Akıl ve iradeyi anlattım. Sizdeki akıl ve irade e, kime bağlı ya? Bir düşünün. Allah için düşünün.
Amca buraya ne yapıyorlar bilgin var mı?
İşte bir düşünün şöyle. Böyle bir düşünün. Anladınız mı inceliği? Bu böyledir ha. O yüzden nasihat çok önemlidir. Gönül muhabbeti olacak. Ama ne? Gönlü çalışanla, kalbi çalışanla. Öteki türlü e, cahil cahili seçse ne istifade eder? İki cahil yan yana gelmiş. Neyin istifadesi olacak? Hiç olmaz öyle bir şey. Öyle bir şey olmaz. Bu işler böyledir. Öyle bir şey olmaz. Olmuyor da. Yıllar geçiyor. Kafa aynı, zihniyet aynı, şekil değişiyor. Hadi bu sefer yeni öğrendiniz. Şekilin insanın kandırdığını da öğrendiniz. Ha böyle ama ne güzel yanını elhamdülillah kendinize şöyle hamd edin, şükredin. E, Allah için de e, sahip çıkın. E, bu artık e, ne nedir? E, Kendiniz e, çözmeyeceksiniz, öğreneceksiniz. Sultanın himmeti bilin, kayıf yapın. Bu böyledir. Şimdi şuuru da anladın değil mi? Neymiş kardeşim? Sen şuuru öğrenince ele alamazsın. Ele alamazsın. Şuurlularla oturup kalkarsan şuurlanırsın zamanla. Bir ay, iki aylık da mevzu değildir. Çok uzun yıllık mevzudur bunlar. Çünkü biz öyle e, sofilerle yürüdük. Yani on sene yürüdüğüm var, on beş sene, yirmi sene yürüdüğüm var. Şuurun sesi yok. Sesi yok. E çünkü neden? E, herkes dediğim gibi kalbindeki inancı e, çok seviyor, bırakmıyor. Bize de paylaşmıyor. E, bize de paylaşmıyor. Sultanıma da paylaşmıyor. E, o sevmiş onu. Ona biz bir şey diyemiyoruz. Sultan da bir şey yapamaz. Kaide böyledir. Allah'ın muradının dışında sultanlar hareket edemez. Bunu bileceksiniz böyle.